Biraz önce AK Partili bir ismi dinledik. Şimdi ise bu iddiaların hedefindeki bir isim var yanımızda. Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya Milletvekili Engin Özkoç. Kendisiyle aslında salı günü çok hoş bir sohbet yapmıştık. on iki saat kesintisiz konuşmuştu. Bugün yine AK Partilerin hedefinde vardı, tekmelerin hedefinde vardı. Kendisiyle bugünü değerlendireceğiz. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Bir de geçmiş olsun diyelim. Yine o anları sizden öğrenelim.
Çok teşekkürler, çok teşekkür ediyorum. Az önce Sayın Fikri Işık'ın e, yaptığı açıklamaları ben de izledim, duydum. Çok net olarak bir şey ifade ediyor. Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu bu olayın müsebbibidir ve buraya arkadaşlarını davet ederek, milletvekillerini davet ederek bu olayın çıkmasına neden olmuştur diyor. Buna kesinlikle Sayın Fikri Işık'ın bu söylemini kesinlikle kınıyorum. Doğru değildir. Sayın Kılıçdaroğlu mu buna neden olmuştur, yoksa Mardin'den halka seslenirken Sayın Başbakan ne yaparsanız yapın engelleyemeyeceksiniz. Er ya da geç, ister on iki saat konuşun, ister yirmi dört saat konuşun, ne yaparsanız yapın. Ama bu komisyon cumartesi çalışacak, pazar çalışacak ama pazar günü bu iş bitecek diyor. Şimdi ne demek istiyor Sayın Başbakan milletvekillerine? Pazar günü gidin ve orada mevzinizi alın. Demokratik yollarla değil, demokratik olmayan yöntemlerle orada mücadele edin, onları püskürtün diyor.
Efendim karşılıklı suçlamalar elbette ki olacak. Ee, biraz önce de izledik. Siz de ona karşılık verdiniz ama ben daha çok aslında biz salona pek giremedik. Girmemiz mümkün olmadı.
Oraya, oraya, oraya geliyorum.
Orayı çok merak ediyoruz. Orada neler oldu?
Şimdi bu bir kere Sayın Başbakan'ın bir kışkırtmasıyla bu noktaya gelmiştir. Ne diyor Sayın Işık? Diyor ki e, muhalefet vekilleri şu kadar saat konuşmuştur diyor. Peki iktidar vekilleri neredeydiler? Bu kadar önemli bir yasa konuşulurken. Neden onlar da gelip kendi fikirlerini açıklamak gereği hissetmediler? Onlar ne zaman geldiler biliyor musun? Konuşmak için değil, kavga etmek için geldiler. Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin yasal olan haklarını, konuşma haklarını, bilgi verme haklarını engellemek için geldiler. Bir, ben buraya gelirken bir kameraman arkadaşım diyordu, ben yumruk yedim. Bir tanesi ben tekme yedim. Engin Altay arkadaşımız yere düşürüldü, yerde tekmelediler. Bu nasıl bir zihniyettir? Cumhuriyet Halk Partisi'nin engelledi dedikleri bu süreçte hiç siz bir kameraman arkadaşımızın tekme yediğini, yere düşürülen bir milletvekilinin hunharca tekmelendiğini gördünüz mü? Hayır. Ben milletvekili olarak komisyona girmek için geldim kapıya kadar. Bir baktım ki kapının önünde yüzlerce kişi engelliyor. Ben komisyon üyesiyim. Girmem gerekiyor, oylamaya katılmam gerekiyor diyorum. Beni engellemeye çalışıyorlar. Hatta bir tanesi yumruk atmaya çalıştı. Diğerleri beni sıkıştırdılar. Diğer arkadaşlarıma bir baktım bir ara Engin Altay yerde tekmeleniyor. Bir baktım kameraları, kameraman arkadaşları dışarıya çıkartmak istiyorlar. Onlara yumruk atıyorlar, alttan tekme atıyorlar. Korkunç bir arbede alanı. Biz şunu dedik Türkiye'ye.
Eğer Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet etmeseydi şu anda ilk dört yıldan sonra kızlarımız evlerine ya da evlendirilmek üzere evlerine, çocuklarımız, delikanlı çocuklarımız da çıraklık eğitimine gidecekti. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet etmemiş olsaydı bugüne kadar mesleki yönlendirme ile ilgili erken yaşta başlanacaktı, çocuklarımızın geleceği karartılacaktı. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten muhalefet etmiş olmasaydı şimdi değiştireceğiz dedikleri beş yaşını altı yaşına getirme meselesini gündemlerine bile almayacaktı.
Siz oylamaya katılmadınız ama sanırım e, eleştirileriniz sonrasında değişiklikler oldu. Onları da söylüyorsunuz.
Lütfen Cumhuriyet Halk Partisi'nin orada olmadı. Orada geçeni biraz sonra şimdi söyleyeceğim. Çok önemli bir yasa geçti. Sayın Fikri Işık ondan bahsetmedi. Çok önemli bir şey geçti.
Sizden alalım. Ne geçti o zaman?
Hemen veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı çocuklarımızı on bir yaşında çıraklığa göndereceklerdi. Yani yoksul çocuklarımızın varlıklı çocuklarımızla eğitim şansı bir olmayacaktı. Arkadaşlar altı tane madde geçti altı haftada. yirmi tane madde geçti on dakikada. Geçen maddelerden bir tanesi şu. Fatih Projesi adıyla tablet bilgisayar alıp dağıtılacaktı. Bu tablet bilgisayarın bugünkü maliyeti on milyar T L. on milyar liralık bir rantı kamu ihale yasası içerisinde verirlerse yandaşlarına veremez korkusuyla nasıl bir cesarettir ki A K P iktidarı bunu bu yasanın içerisine sokmuştur ve on milyarlık ihale kamu ihale yasasından dışarıya çıkartılmıştır. Bu o on dakikalık oldu bitti zamanında olmuştur. Bu müthiş bir şeydir. İkinci şey de oradan geçmiştir. Nedir o? Bir üniversiteye Cumhurbaşkanımızın, bir üniversiteye de Sayın Tayyip Erdoğan'ın adının verilmesi. Düşünebiliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Türkiye'de milli eğitim sisteminin e, geleceğiyle ilgili bir yasa tartışılıyor. Ama Sayın Başbakan'ın öyle bir hırsı var ki kendisiyle ilgili, aman o yasanın içerisine benim şu okula da şu üniversiteye de adımın konmasını da geçirin. Ama bunu bir oldu bittiyle halledin, konuşulmasın diyor. Bu nasıl bir nasıl bir bakış açısıdır? Yollara adını verdirdi, stadyumlara adını verdirdi, caddelere adını verdirdi.
Hemen şuradan devam etmek isterim efendim. Ben bugün e, açıklamalar yapıldı. Peş peşe açıklamalar yapıldı. O açıklamalardan sonra siz kapalı bir grup toplantısı yaptınız. yirmi Mart gibi de e, genel kurula gelmesi planlanıyor bu teklifin. E, bundan sonraki yol haritanız ne olacak? Tüm Türkiye aslında bunu merak ediyor.
Çok net.
Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar yaptığı demokratik duruşunu bundan sonra da sürdürecek ama bu demokratik duruşunun yanında kararlı duruşunu da sürdürecektir. Cumhuriyet Halk Partisi yoksul öğrencilerimizin geleceğini karartacak. Az önce söyledi Fikri Bey. Ne dedi? Dedi ki biz dedi ilkokulu bir müfredat bütünlüğü içerisinde tutacağız. Ama ortaokuldan sonra müfredat bütünlüğü olmayacak dedi. Bu nedir biliyor musunuz? Çocuklarımızın ayrı ayrı müfredatlarla yetiştirilerek çocuklarımızın aynı ruh, aynı yurttaşlık bilgisine, aynı sevgiye, aynı vatan bütünlüğüne bağlılığa kopartmaktır, onları ayrıştırmaktır, onları ayrı ayrı karşı karşıya getirmektir. Zaten de Sayın Başbakanımız yaptığı bütün konuşmalarda Türkiye'yi karşı karşıya getirmeye çalışıyor. Bu çok tehlikelidir.
Çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.